Diyelim ki bire altmış santim olduğunu düşünün. Şimdi bu havlunun gramajı çok önemli, değil mi? Çünkü onu üretirken ne kadar sıkı ördüyseniz o o kadar kullanışlı hale geliyor. Onun için bazı e, havlular vardır, battaniye gibidir, ağırdır. Bazı havlular vardır, perde gibi, tül perde gibi, böyle baksanız ışığını görürsünüz. Onun için burada erbabı olan kişi, yani özellikle üreticiler bir malın kalitesini hangi kıstasla, hangi metotla belirliyor ise bu metot ve kıstas üzerinden o malın satışını yapmak daha doğrudur. Mesela biz defteri yaprakla alırız değil mi? Kaç yaprak? İşte seksen yaprak, yüz yirmi yaprak. Ama aslında biz biliyoruz ki burada gramaj denen bir şey var. Değil mi? Onun için genelde kiloyla satma veya kağıdın kilosu üzerinden fiyatı belirleme aslında vardır. Onun için burada İmam-ı Azam'ın görüşü doktrinel açıdan belki kabul edilebilse de pratik hayat karşısında biz neye bakarız? Tarafların birbirini aldatmayacağı bir yöntemle malı mübadele etmelerini onlardan isteriz. Bu anlamda e, müellifimizin açtığı başlık bu tartışmayla alakalıdır. Yani özellikle gıda ürünlerini kişiler illa Hazreti Peygamber dönemindeki gibi ölçekle mi satacak, yoksa e, bu farklı yöntemlerle de olabilir. Mesela şimdi karpuz zamanıdır. Karpuzun tanesi on T L diye de satılabilir. Kilosu iki T L diye de satılabilir. Değil mi? Bunda bir sakınca var mıdır? Bunda bir sakınca yoktur. İlla bunun taneyle satılması veya illa bunun kiloyla satılması dinin e, üzerinde durduğu helal ve haram hususunda kıstas olarak belirlediği bir şey değildir. Önemli olan nedir? Tekrar tekrar hatırlatmak ve zihin dünyamıza kodlamak açısından söylüyorum. Karşı tarafı aldatmamaktır. Onun bilgisizliğinden istifade etmemektir. Onun için müellifimiz on birinci sualde diyor ki: Hel yecuzu bey'ut ta'ami vel hububi mükayeleten ve mücazefeten. Gıda ürünlerinin ve hububatın, tahıl ürünlerin, hububatın kiloyla veya götürü usulü, yani göz kararı, mücazefeten o demek, göz kararı satılması caiz midir? Çünkü bununla alakalı da yine e, hadis e, olduğu için bunu bir tartışma konusu olarak açmış ve cevap olarak cevap: Caze bey'uha kezalike bid-derahimi ve'd-denaniri vel-fulusi vel-hubub. Şimdi burada bir fulus diye bir kelime geçti. Fels kelimesi. Fels e, kıymetli kardeşlerim, e, madeni Paralardan olmakla birlikte, yani özü itibariyle bir madenden oluşması e, kabul edilmekle birlikte değerini altın ve gümüş para gibi, yani dinar ve dirhem gibi kendi madeninden, madeni değerinden değil, toplumsal kabulünden alan paralara biz fels diyoruz. Buna bozuk para da deniyor. Bizde hala bozuk para kullanılır. Bozuk para şu demektir: İçinde altın ve gümüş olsa bile ekonomik değeri değişecek şekilde başka madenler katılarak safiyeti bozulmuş. Yani bozuk para ne demektir? Safiyeti bozulmuş para demektir. Bizde küçük paralar, alım gücü zayıf olan paralara, özellikle demir paralara bozuk para denir. Bu Osmanlı'dan bize tevarüs eden bir kullanımdır. Bozuk kelimesinin kökü de buradan gelmektedir. Ne demek hocam bozuk? Tamir mi edilecek? Hayır. Buradaki bozuk safiyeti bozulmuş para demek. Yani saf altın değil, saf gümüş değil. Nedir o zaman bu? İçinde bakır, demir, nikel gibi ekonomik değeri daha düşük olan madenlerin dahil edildiği fakat içinde az miktarda altın ve gümüş de bulunan paralara biz ne diyoruz? Bozuk para diyoruz. Yani fels diyoruz. Felsleri devlet basar. Devlet üzerine muhakkak mührünü koyar ve o paranın içerisinde ne kadar do, e, gümüşün veya altın olduğunu devlet yazar ve o para tedavülde, yani elde dolaşmaya başlar ve bunun değerini de ne belirler? Toplumsal kabulü belirler. Şimdi mesela bakıyorsunuz, sabah gidiyorsunuz, televizyonu açıyorsunuz, dolar kaç lira? beş, sekiz altmış. Akşam açıyorsunuz ki işte sekiz elliye düşmüş veya sekiz yetmişe çıkmış. Şimdi ne oldu yani Türkiye'de dolarla alakalı ne oldu da doların alım gücü işte sekiz elliden sekiz kırka düşmüş veya sekiz elliden sekiz altmışa yetmişe yükselmiş. Bu tamamen arz ve taleple alakalı bir şeydir. Bu fels dediğimiz bozuk paraların kaderidir. Ve onun içinde o paranın kendisinin aslında ekonomik bir değeri yoktur. O devlet çöktüğünde o para çöp olur. Biliyorsunuz bizim işte e, Y T L'miz eskiden T L'miz eski T L vardı. Sonra Y T L geldi. Sonra yeniden şu an kullandığımız T L'lere dönüştük. Hem Y T L hem ondan önceki o bol sıfırlı paraların hepsi ne oldu? Çöp oldu. Geri dönüşüme gitti. E, bin dokuz yüz on yedide Bolşevik ihtilali oluyor malumunuz. Rusya'nın işte S S C B'nin kurulduğu süreçten bahsediyoruz. O dönemde e, Rus e, çarı e, ihtilal olduktan sonra tonlarca e, Rus rublesiyle Türkiye'ye, yani o zaman Osmanlı'ya kaçıyor ve e, gerçekten tonlarca parayla geliyor. Şimdi bilemiyoruz ne kadar doğru ama Afganistan Cumhurbaşkanı için benzer şeyler söyleniyor. Şimdi çok zor bir şey değil. Devlet der ki ben bu parayı tedavülden kaldırdım.
Ve hakikaten öyle oluyor. Rus ihtilalini yapan e, işte Bolşevikler diyorlar ki bizim eski parayı tedavülden kaldırdık. Bizim Rus çarı da, Türkiye'ye gelen Rus çarı da onu ne yapıyor? Sobada yakarak ısınmak zorunda kalıyor. Yani paraların, bizim şu anki milli para dediğimiz devletin ekonomik gücüne dayalı olarak basılan paraların kendisinde bir ekonomik değer yoktur. Bu itibari bir değerdir. İtibar ettiğiniz kadar değerlidir. Amerika batarsa dünyanın hiçbir ülkesi Amerikan dolarıyla iş yapmaz. Çünkü o paranın varlık gerekçesi nedir? Amerika'nın arkasındaki ekonomik güçtür ve değerdir. Onun için burada e, bizim dirhem ve dinardan farklı olarak bir para biriminden, yani fels dediğimiz bozuk ve devletin bastığı ekonomik değerini belirlediği, tabi zamanla da arz ve talebe göre itibarını arttırarak alım gücünün arttığı veya tersi durumda olduğu bizim enflasyon dediğimiz şey oluyor. Ve ilk defa enflasyon Ebu Yusuf döneminde görülüyor bu oranda ve Ebu Yusuf diyor ki felslerden dolayı, yani madeni değerinden ziyade itibarından dolayı alım gücü azalan ve çoğalan paralarda ne olur? Enflasyon farkı dikkate alınır. İnşallah yeri geldiğinde bunu yine konuşuruz. Mesela birine borç verdiniz. Borç verdiğiniz zaman biliyorsunuz borç bağlayıcı bir akit değildir. Tabii ki e, ahlakın gereği olarak kişi şunu der, alan kişi. Ben bu parayı sana bir ay sonra ödeyeceğim veya bir yıl içerisinde ödeyeceğim der. Fakat e, borcu veren kişi, ben arkadaş paraya ihtiyacım oldu, paramı geri ver deme hakkına sahiptir. Hukuken sahiptir. Güzel görülmez ahlaken. Yani arkadaş bir yıllığına bana borç verdin, üç gün geçmiş benden paranı istiyorsun, kusura bakma ee, diyemez hukuka göre. Ama ahlaken diyor ve günümüzde de böyle bir yaygınlık var. Şimdi kişi ister vadesi gelsin ister gelmesin. Burada fıkhi olarak bunu ifade etmek durumundayım ama ahlaken vadesi geldiği halde kişi parasını size sizden istediği zaman siz o parayı ödemiyorsanız, bunu çok maalesef yaşıyoruz, çok görüyoruz. Diyor ki hocam ben de bizatihi kendi hayatımdan biliyorum. on beş günlüğüne para istiyor. on beş gün çok sıkıştım ya şu kadar para gönder, hemen on beş gün sonra sana bu parayı iade edeceğim diyor. Tamam diyorsun, arkadaşın, dostun zor durumda kalmış diyorsunuz, iyi niyetli e, olarak ona çıkarıp o parayı veriyorsunuz. Aradan on beş değil yirmi beş geçiyor, bir ay geçiyor. Ondan sonra paranızı istiyorsunuz. Yani öyle oluyor ki, öyle örneklerle karşılaşıyoruz ki maalesef on beş yıl geçtiği halde o kişi parasını hala ödemiyor. Lütfen belki çıkarıp on beş yıl sonra sizin o paranızı aynı rakamı rakamına çıkarıp verebiliyor. Şimdi bu durumda kıymetli kardeşlerim, Ebu Yusuf diyor ki bu yapılan işlem zulümdür.
Kur'an borçla, borç alışverişiyle alakalı bize ne zulmedin, faiz zulümdür, ne de zulme uğrayın. Yani verdiğiniz paranın değerini öldürerek, öldürecek şekilde bir muamelede bulunun. Şimdi ben mesela kendi hayatımdan örnek vereyim. Ee, iki bin dört yılında maaşımın üçte ikisi kadar bir parayı bir arkadaşıma verdim. on beş günlüğüne. Tamam, çıkarıp verdim. Ee, arkadaşım, dostum. on beş gün değil, şimdi on beş yıl, on altı on yedi yıl geçmiş. Çıkarıp bana işte şu kadar verdiğim altı yüz T L parayı çıkarıp verse bir şey ifade etmez. Şimdi Ebu Yusuf diyor ki burada sizin enflasyon farkını dikkate almaksızın arkadaş benden, senden altı yüz lira aldım. Aha, çıkarıp sana altı yüz lira veriyorum. Şimdi sen benden fazlasını mı istiyorsun? Şimdi sen benden faiz mi istiyorsun? Diyemez. Dese bile bunun bir anlamı, itibarı yoktur. Çünkü bu paralar altın ve gümüş para değildir. Bu paralar fels dediğimiz itibari paralardır. Ve bu paralar zamanla enflasyona uğrama riski vardır. Bizim ülkemiz maalesef hepimizin muzdarip olduğu bir şeydir enflasyon. Ve bu paranın o zamandan iki bin dört yılından iki bin yirmi bir yılına kadar ki on yedi yıl içerisindeki ekonomik değeri ne ise, alım gücü ne ise, ben iki bin dört yılında o parayla ne alıyor isem, bugün de o parayla aynı şeyleri alabiliyor isem o zaman nedir bu? Adalettir. Ben daha fazlasını istiyorsam o zaman diyelim ki işte altı yüz T L'ye altı tane şey aldığım halde bugün yedi tane şey almak istiyor isem bu faiz olur, bu haksızlık olur. Fakat benim param altı şey alırken bugün bir şey dahi almıyorsa o zaman bu gerçekten bir zulüm olur. Rahmetli, ismini de yad etmiş olalım, yakın zamanda vefat etti. Muhammed Ali Sabuni, Türkiye'yi de seven, bizim de çok e, eserlerinden istifade ettiğimiz, Allah gani gani rahmet eylesin, Suudi alimlerinden, büyük müfessirlerden, fakihlerden birisiydi. O bir toplantıya, Türkiye'de bir e, ticari e, çalıştaya katılıyor. E, tabii bizim e, ulemamız sürekli enflasyondan, paranın değer kaybından falan bahsediyor. Şimdi Suudi Arabistan'da biliyorsunuz ekonomik anlamda güçlü bir para var. Petrole dayalı, petrol dolara dayalı çünkü. Böyle bir durumda olunca da e, enflasyon diye bir şey çok fazla gündemlerinde yok. E, bir toplantıya katılıyor. bin dokuz yüz seksenli yıllardaki bir toplantıdan size nakilde bulunuyorum. Şöyle diyor. Diyor ki ben diyor bizim memleketimizde enflasyondan çok fazla haberdar değiliz. Enflasyonun ne olduğunu, ne kadar vahim Trajik sonuçlarının olduğunu biz e, bilmiyoruz. Fakat birisi bana şöyle bir şey söyledi. E, demişler ki bin dokuz yüz altmışlı yıllarda hocaya, hocam siz Türkiye'yi çok seviyorsunuz, İstanbul'u çok seviyorsunuz. Size e, İstanbul'dan bir daire alalım, geldiğinizde kalırsınız. Hoca da demiş ki ya gerek yok, yani ben geldiğimde e, misafir olduğum yerler var, otellerde kalırım. Buraya daire almaya gerek yok. bin dokuz yüz seksen yılında bugün diyor, o konuşmayı yaptığı zaman, o parayla daire alabileceğim parayı da söylemişti. O parayla şimdi bir sakız dahi alınamıyormuş dediler. yirmi beş yıl aradan geçmiş. Bir sakız dahi alınamıyormuş. Ben çok hayret ettim. Nasıl böyle bir şey olabilir? Şimdi bakın, bu devletin ekonomik gücüyle alakalıdır. Mesela Osmanlı'da tam dört yüz yıl, dört yüz yıl aynı parayla ekmek satın alınmış. dört yüz yıl önce kişinin dedesinin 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 dedesi, artık nasıl e, ifade edeceğimi bilemiyorum. dört yüz yıl önce ekmek kaç e, akçe ise dört yüz yıl sonra da aynı fiyata. Akçe, aynı akçeyle siz ekmek alabilirsiniz. Bu güçlü bir ekonomiyle ancak mümkün olabilir. Şimdi bizim ülkemizin kırılganlıkları var. Bu durumda bizim özellikle bu dövizle, cari açıkla alakalı bir durumdur. Bunu inşallah yine konuşuruz. Bizi ilgilendiren, toplumu ilgilendiren, birbirimizle yaptığımız muameleyi ilgilendiren kısmı şudur. Biz T L ile borç verdiğimiz zaman üç günlüğüne, beş günlüğüne, bir yıllığına verebiliriz. Riski de göze alabiliriz. Çünkü yıllık da şey vardır, enflasyon vardır, paranın değer kaybı olur. Ama olsun, ne olacak? Bu arkadaşım, dostum, kardeşim yüzde on, on beş, velev ki yirmi zarar olsun. Ama burada sizin borç verdiğiniz kişi, siz ona güvendiğiniz halde, bir yıllığına borç verdiğiniz halde o parayı vermiyor ise, İslam hukukunda borç akdi emanet hükmünde görülen bir akitken, emanet alt başlığı altında değerlendirilen bir akitken, borcunuzun vakti geldiği halde veya siz istediğiniz halde kişi ödemediği andan itibaren akdin türü gaspa dönüşüyor. Yani bir gasp işlemi oluyor. Gasp işleminde ise size verilen zararı tazmin etmesi gerekiyor. Şimdi sizin on beş günlüğüne aldığınız parayı on beş yıl sonra çıkarıp, on yedi yıl sonra çıkarıp nominal değeri üzerinden, yani rakamsal olarak al sana altı yüz T L, altı yüz T L almıştım, sana altı yüz T L veriyorum demeniz fıkhen İslam nazarında doğru bir şey değildir ve zulümdür. Kur'an diyor ki bu zulümdür ve bu zulme fırsat vermemek, buna ne fırsat vermek ne de buna sebep olmak doğru değildir. Onun için kıymetli kardeşlerim, özellikle fels türü paraları inşallah önümüzdeki hafta böyle bir yarım saat önce teşrif ederseniz bu konuyu biraz daha genişçe konuşmak istiyorum.
Türkiye'deki T L'miz gibi enflasyona uğrayan, alım gücü zayıflayan paralardaki muamelelerde o paranın alım gücündeki zayıflığı dikkate alarak vadeli satışlarda fazlalığın olması. Peşin fiyatı on T L, üç aylık fiyatı on beş T L veya on beş T L biraz belki fazla ama on iki T L diyebilirsiniz. Bunun da özünde o paranın alım gücünün zamanla kaybolması söz konusudur. Allah Teala birbirimizin hakkını hukukunu gözeterek, Rabbimizin ifade ettiği gibi ne zulmederek ne de zulme uğramadan insan ilişkilerimizi sürdürebilmeyi, helalinden yiyip helalinden yedirebilmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.